Komik bir anınız var mı?
Komik çok. Komik o kadar çok ki. Mardin'deyiz, Çalıköy'de. Üst bölgemiz var. Şöyle iki katlı bir boşaltılmış köyler. Evin birine geçiyorsun, orada timinde kalıyorsun. Bir unsur burada kalıyor, bir unsur orada kalıyor. Bir tim kalabalık olduğu için bir yerde kalıyoruz. Sobayı yakıyor. Tim çavuşumuz var, Osman Bahar. Namazından, niyazında çok muhterem, savaşçı bir çocuk, erkek bir çocuk. Naci ile biz de, Naci de hemşerimiz, Erzurumlu. Yatıyor, Naci ikide bir de diyor ki bak oğlum diyor, oradan diyor bir arıza çıkabilir. O benzini ikide bir de döküyorsun diyor. Bir şey olmaz lan, bir şey olmaz diyor. Biraz daha döküyor. La oğlum bak diyor, bir şey olabilir. Duvarda da mesela hücum yeleklerimiz, roketlerimiz, bomba atarlarımız, mayonlarımız, her şeyimiz duvarlarda yani. La oğlum dikkat et falan demeye kalmadı efendim. Bir alev aldı var ya. Dedim Naci silahı al. Başka bir şey kurtarma şansın yok yani. Silahı aldık. Silahı alır almaz kendimizi dışarı attık. Bizim bombalar patlıyor. Roketler patlıyor. Tim komutanı da hiçbir şeyden haberi yok. La oğlum manyak mısınız? Mühimmat mühimmat yok. Sağ olsun o zaman işte çevre özel hareketlerden herkes biri roket atar veriyor, biri şey veriyor. Öyle kendimizi toparladık.